Diyorlar ki çile çekmeye mi geldik?
Lan dünya tatil köyü mü burası? Lan zahmetsiz rahmet olur mu ya? Onun Z'sini Ş'sini yiyeyim lan, sen nerede yaşıyorsun? Bunlar doğarken engelli doğmuş ha. Beyin özürlü la bu. Anası babası anlatmamış mı oğlum sen dünyaya bak bunun için geldin. Çalışacaksın, didineceksin, hem Allah'ı unutmayacaksın hem dünyayı unutmayacaksın dememiş mi? E ananın karnında duraydın, niye döküldün lan? Ananın eteklerinde dantel öğren o zaman. Neye gelmiş dünyaya? Çiftleşmeye mi? İt sürüsü müsün lan sen? Dağa salalım o zaman. Çakal sürüsü. Bu adamın kendine saygısı yok ki topluma niye saygısı olsun? Geliyor ondan sonra Allah belanı versin Tayyip Erdoğan açık. Geber ulan. Çok da umurumdaydı. Sen kendini düşünmemişsin, ben mi düşüneceğim?
Z kuşağı diyor ki biz bittik, öldük, durumumuz çok kötü, eve götürecek ekmeğimiz yok diyorlar, açız diyorlar.
Ben tok görmedim ki. Aha sor. Hepsi aç. La yalan la yalan. Yalancının anası ölsün. Fıstık gibi çekyatı var. Allah daha var etsin. Fıstık gibi telefonu var. Ben açım. Sor bakayım o adama çalışıyor mu?
Cebimde 20 milyon var diyor.
E tamam işte çalış, 120 milyon olsun. Aslan aç kaldı mı ava çıkar. Ha, ava çıkarken derken milletin evini patlat demiyoruz. Git çalış. Niye çalışmıyorsun? Açlıktan kastın ne? Anan devamlı aynı yemeği mi pişiriyor? Hayırdır? Suriyeliler gitsin, tekstil ve kundura sektörü bitti. E bir tane milletvekili dedi Türklere biz iş beğendiremiyoruz, herifi kovdular. E doğru söylüyor. He. Öyle siktir git. Seni mi çalıştıracağım? Seninle mi uğraşacağım? Ütüsü bozulmuyor adama. Bu kimde kabahat? Babalarda. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ha burada duyanlar da şahit olsun. Hepsinin evladı var. Biz anne babadan aldığımız terbiyeyi çocuklarımıza vermiyoruz. Adam çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Ben ezildim. Ne ezildin lan, marangozda çıraklık yaptın. Kötü mü oldu? Bak adam çıktı. Ay oğlum, iPhone'un mu yok senin yavrum? Ay annesi çalışmıyor. Baba da destek veriyor, ana da destek veriyor. Ay herif Allah aşkına iki telliye bu oğlan nasıl gidecek? E ben nasıl gittim? 13 yaşındaydım. 9 yaşında ben berber çıraklığı yaptım Erzurum'da. Kolum aşılı, dokunulmazdı. Şimdi adam çalışmıyor, Suriyeli çalışıyor. Allah belanı versin. Lan Suriyeli olmasa ayakkabıyı giymeyeceksin. Salak. Adam 7000 lira demir doğramacıya maaş veriyor. Adam yok. 8 tane makinem var. 5 tanesi yatıyor, 3 tanesini çalıştırıyor. Acemiye diyor 3500 lira vereceğim. 2 telli organize gelsin diyor. Gitmiyor. Niye? Tozlu. Babası da kıymıyor, anası da kıymıyor. Lan bunların çocukları doğarken boncukla mı gelmiş? Ben onu da çözemedim. E ondan sonra Suriyeli gitsin, Afganlar da geliyor, mübarek olsun. Ne olacak şimdi? Türkiye'den başka sığınacak kapısı da yok. Ha ben istiyor muyum, istemiyorum. Allah biliyor ya. Memleketinde olsun ama madalyonun öteki tarafına baktığın zaman da işte senin temel soruna geliyorum. Ayrıştım. Niye ayrıştım? Suriyelilerin Allah belasını versin. Lan ondan önce kim vardı? 2011'de geldi adamlar. 2007'de kim vardı? Çalışmıyordu. Vallahi iş beğendiler. Bak ben tekstilciyim. Boya eline değsin, suyu yıka.
Çıkar. 4 tane adam götürdüm arkadaş kaçtı. Arkadaşım geçen gün telefon açmış 80 bin tane malı diyor. Pazartesi günü diyor yetiştirmem lazım diyor. 2 tane Türk aldım öğlen yemeğine gidiyoruz diye kaçtı. 200 bin lira yemeğe vermiş ya adam. Hiçbir şey yok, tertemiz elbisesini çıt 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 yapacak. Burayı kesme, iyi yayınla, defalarca YouTube'unda ver. Millet sigortalı çalışmıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Tekstilde 3500 lira maaş alıyorum bak. Benim sigortam yatıyor. 3500 lira alıyorum. Adam diyor ki ben 3500 lira maaşı istemiyorum. Ben 150-200 bin lira yevmiyeye gidiyor. 4,5-5 milyon yevmiyeci var. Sigortazda da baktığın zaman 4,5-5 milyon. Ben burada kimseyi savunmuyorum. Hükümeti falan savunmuyorum. Gerçeği söylüyorum. Yeni Bosna koridorunu dolaşın. Sultan Çiftliği ana caddeyi dolaşın. Özellikle benzin istasyonunun diplerinde grupları görürsünüz. Onlar yevmiyeci. Konfeksiyoncu alıyor, empirme baskıcı alıyor, ayakkabıcı alıyor, X'i alıyor, öbürü alıyor. Daha avantajlı oluyor.
Bir şey başına gelirse?
Yok, onu ben söylüyorum oğlum diyorum. Bugün yaşın 22, yarın 42 olacak. Ya niye sigortalı çalışmıyorsun? Yok abi diyor, borcum çok. Ne borcum var abi diyor, telefonun borcu var, laptopun borcu var. Vallahi diyor adam ya.
İş kazası gelirse?
Umurunda değil, onu düşünmüyor. Ayağın kırılır, araba çarptın ki elektrik çarptı, Allah uzak etsin. Diyor ki ben yemeğe 4000 lira maaş alacağım. 3 kere 2 6, 6000 lira diyor. Kaç günlük sigortam var? Abi diyor 1000 günlük sigortam var. Niye oğlum diyorum, sigortalı çalışsana bak, evli barklı adamsın, çoluğun çocuğun var. Bak özel hastanede diyorsun sezeryen yaptırdım, 3 küsür lira verdim. Bunlar sana bedava gelecekti. Yok abi diyor ya, böyle daha karlı.
Senin gibi maaş alan bir arkadaş Marmaris'e tatile gitti. 5000 lira verdi reis 7 günlüğüne.
<laughs> Ulan onlar da kafayı sıyırmış ha.
Şöyle tatile gittim reis.
Ya benim Anadolu'm varken benim Marmaris'te ne işim var ya? Canı cehenneme lan Bodrum'u. Et çöplüğüyle orası, insan eti çöplüğü. Kokuyu. Benim yeğenim orada. İngilizcesi var, Rusçası var. Yazın orada, kışın Erzurum Palandöken'de. Adam arabanın altında yatıyor ya. Rezillik. Ben giderim Malatya'ya, Pötürge'ye. Vallahi var mı Malatyalı arkadaşlar içinizde? Kapıyı çalayım. Aha gideyim kapısını çalayım. Teyze ben buraya tatile geldim ama param bitti, açım. Lan seni bir ay doyurur. Fıstık gibi de o doğayı izler gelirim. Bütün Anadolu. Edirne'den Kars'a kadar. Benim milletim eşsiz ya. Benim milletim kendi milletini aç bırakmaz. Ama oraya gidersen sürünürsün. 5000 lirayı toplamış, al ben yiyemedim sen ye. Zıkkımın kökünü ye. Geliyor ondan sonra Allah belanı versin Tayyip Erdoğan açım. Geber ulan. Çok da umurumdaydı. Sen kendini düşünmemişsin, ben mi düşüneceğim? 55 yaşındayım, bir kere tatil yapmadım. Yaz tatillerinde çıraklık yaptım, çalıştım. Biraz elim belim tuttu, evi yaptım, inşaat yaptım. Bak şimdi bana kalk git diyen yok.
Biz çalışmaya mı geldik diyorlar dünyaya.
Ananın karnında duraydın. Niye döküldün lan? Ananın eteklerinde dantel öğren o zaman. Neye gelmiş dünyaya? Çiftleşmeye mi? İt sürüsü müsün lan sen? Dağa salalım o zaman. Dağa salalım, çakal sürüsü. Bu adamın kendine saygısı yok ki topluma niye saygısı olsun? Zaten bizde öyle bir zihniyet yetişiyor ki abi okumuyoruz. Gerek siyasi tarihimizi, geçmiş tarihimizi, gelecek tarihimizi, yani şunu bunu okumuyoruz.
Adam adama çarptığı zaman ana avrat küfür ediyor ya, millet milleti bıçıklıyor. Niye? En büyük eksikliğimiz İslam ahlakının olmaması. Ben 1966 doğumluyum güzel kardeşim. Bizim evde yumurta piştiği zaman kahvaltıda çok lükstü. Ama rahmetli babam memur maaşıyla bizi yetiştirirdi. Ve hiç şikayet etmezdik. Annem bir tane bir kap yemek yapardı, oturur yerdik. Sadece kuru fasulyenin yanında pilav görürdüm ben. Bak yokluk değil, var. Bizde öyle bir şükür vardı. Şimdi ulan millet şükrünü kaldırmış, Allah belamızı vermiş ya. Bak böyle yapıyor. Yine mi bu? Lan ne var? Kadın bir kuru fasulye yapmış sucuklu mucuklu. Çevremden görüyorum. Kadın bir kahvaltı hazırlamış, balını, yağını, reçelini. Ama kızartmamışsın ekmeği. Zıkkının pekini. A benim oğlum, tamam oğlum, özür dilerim oğlum dersen böyle şükrünü kaybedersin. Ne diyor Mevlana? Kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Allah insanı iki şeyde sınar. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah, darartırım diyor, sıkarım onu. Öyle sıkarım ki diyor böyle kemikleri birbirine girer. Bunaltırım, ekonomik yönden, sağlık yönünden, şuradan buradan. Sabrını imtihan ederim. Veririm, başından yağdırırım, genişletirim, biri bin para, şükrünü imtihan ederim. Biz anne babadan aldığımız terbiyeyi evlatlarımıza vermiyoruz. En büyük eksiğimiz. Çocuk banyoya bir girer. Ben de Allah bağışlasın iki tane oğlan uşağı var. Banyodan bir çıkıyorsun ki Rus İngiliz harp etmiş. Çünkü niye? Duş akıyor. Biz leğende, bizim Erzurum'da teş derler ona. Biz onda yıkandık. Dağınıklığı bilmiyorduk. Annem bana ceza verdiği zaman babam karışmazdı. Babam bana ceza verdiği zaman annem, ablam ceza verdiği zaman annem karışmazdı. Şımarık bir nesil yetişiyor maalesef. 30 yıl sonra Z kuşağı dediğiniz böyle onları ayıplayacak. Aman tövbe. Bu ne? Allah Resulü öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nimetler çoğalacak, şükür azalacak, zina çoğalacak. Ölen niye öldüğünü, öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek. Bunlar kıyametin alametleri. Allah aşkına çocuklarınızı İslam ahlakı üzerine yetiştirin. Dinini bilmeyen bir çocuk hiçbir şey bilemez, öğrenemez. Anne baba sana saygısını... Şimdi bu çocuk Kur'an bilmiyor ama Kur'an'da şöyle ayet var. Estağfirullah. Anne babanızı of demeyin. Onlardan her ikisi ya da birisi yanınızda yaşlanırsa onlara iyilikle muamele edin diyor. Bunu bilmeyen bir çocuk ne yapar? Bilmiyor ki. Anne çocuğu tramvayda oturtuyor, o başında bekliyor. Şimdi o çocuk bugün 8 yaşında, 18 yaşında olduğunda yaşlıya yer vermeyecek. Çok basit bir örnek. Paylaşma duygumuz yok. Geçmişinizi iyi öğrenin. Dininizi iyi öğrenin. Anne babanıza hürmet edin. Etrafınıza saygılı olun. İlk önce kendinize saygınız olsun. Kendinize idoller oluşturmayın. Tarih tektir. Bu millet tektir. Nadir bir millettir. Dünyada ensarı benzeri yok bir millettir. Tarihinizi okuyun. Birbirimize sadece tahammül ya. Hepsi bu. Tahammül ettik mi her şey gelir. Allah bizleri korusun. Allah bu milleti muhafaza etsin. İslam alemine rahmetiyle muamele etsin inşallah.